Geçen senenin şampiyonu olarak bugün ilk maçınızda çıktınız. Güzel bir galibiyet aldınız. Çok zorlanmadınız. Hüseyin, neler söyleyeceksin maç hakkında? Bu sezon hakkında?
Ya güzel güzel bir galibiyet aldık. Yeni sezona başladık. Bütün takıma hayırlı olsun. Yeni bir arkadaşımız katıldı aramıza, Fatih. Ona da hoş geldin diyoruz. Yeni sezona başladık. Belki daha farklı kazanacağımız bir maçı, hani maç eksikliği diyelim ya da bugün harbiden üzerimizde bir şey vardı. Çok, çok gol kaçırdık. Hani öyle böyle kaçırmadık. 4 tane attık ama en az 10 tane gol kaçırdık. Olur böyle şeyler. İlk maçın verdiği bir rehavet diyelim. Bu arada Halil arkadaşımızın doğum günü. Ona doğum günü kutlu olsun. Bu galibiyet de ona hediye olsun. Yeni sezon tekrar herkese hayırlı olsun diyorum. Bütün takımın ilk maçtan ayaklarına sağlık.
Teşekkürler. Evet Emre abi, senden alalım.
Güzel bir maçtı. Centilmence bir maç oldu. Arkadaşlar gençti biraz. Tecrübemizle skor farkını yakaladık. Maç eksiğimiz biraz belli oldu sonlara doğru. Ama güzel müsabakaydı. Güzel başladık lige. İnşallah güzel bitiririz.
Teşekkürler. Evet Aşkın abi, sen neler söyleyeceksin maç hakkında?
Ben de aynı maç için fazla söylenecek bir şey yok. Yeni sezona başladık. Yine güzel bir sezon geçirmek istiyoruz. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlar için de herkese başarılar diliyorum. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Başarınızın devamını dilerim. İyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.